Abi günaydın. Mutfak balkonuna çıksana. Hem de nasıl? Naylon benim, evet. <laughs> Gel gel gel, öyle bir cama çık bir dakika ya. Kaçma. Kaç. Kaçma. Cama çık hele bir dakika ya, bir dinle beni. Çık cama, cama çık. Cama çık bir dakika. Camın yanına gel. Bak başka bir şey daha var. Başka bir şey daha var. Sen camın yanına gel. Ya gel sen camın yanına. Gel camın yanına. Nereye saklandın ya? Çık çık çık, şöyle bir sağa doğru bak, şu tarafa doğru bak. <laughs>